Yeniden başla.
Rıfkı. Rıfkı arkadaşım var. Rıfkı.
<laughs> Asıl Rıfkı burada.
Gel gel. Gel Rıfkı gel.
Geç bu tarafa, bu tarafa.
Ya Rıfkı gel, aralara gittim oğlum ya. Gel buraya.
Gel.
Orada sana bir şey bak.
Geç sahibine geç.
Kuş ekmeği de var burada.
Her şey var, her şey.
Vallahi.
Nereye gitti o Seda hocam?
Neda?
Geçti mi ne bacanak acaba? Ne zaman yeniyor kuş ekmeği?
Külüller ne olmuş
Nereye?
Bir ay önce, bir iki
İsmail?
Bir ay önce değil mi?
ay önce.
Nereye?
Ağyar'da bir külül var.
İnsanlar işte.
Rıfkı. Gel. Gel oğlum.
Benim balık tuttuğun yerde bir külül var.
Kız gel buraya.
Oo.
Oo, hacı. Den de vermiş.
Gel.
Külül.
Rıfkı ya.
Nerede?
Tam Rıfkı.
Bizim Ağyar'da.
Ha, gel gel.
Öyle dem vermiş ki.
Rıfkı.
Dur yürü şimdi başlar.
Ya anasını.
Durunca duracak mı bakalım? Rıfkı.
Nere nere boka battın bak. Hah.
Tamam gel.
Anan döver seni.
Hadi gidelim şimdi. Yürü.
Gel buraya gel. Boka battın boka. Gördün?